Siz de hala anne babanızı suçlayanlardan mısınız? Ebeveyni suçlamak genellikle çocukluk döneminde yaşanmış travmatik olaylar sonucu oluşan psikolojik bir durumdur. Bu durumun nedeni, etkileri, toplumsal ve kültürel sonuçları araştırılmış, pek çok incelemeye konu olmuştur. Ebeveynini suçlayan yetişkinlerin psikolojik dinamiklerinin anlaşılması, toplumun genel psikolojik sağlığını anlamak açısından çok önemlidir. Ebeveynleri suçlayan yetişkinler genellikle çocukluk döneminde şiddet görmüş, duygusal istismar ya da ihmal yaşamış çocuklardır. Ayrıca ebeveynlerinin beklentilerine uyum sağlayamamışlardır. Aile içinde yaşanan bu çatışmalar ve aile içindeki iletişim sorunları da yetişkinlerin ailelerini ya da ebeveynlerini suçlamalarına sebep olmuştur. Peki ebeveynlerini suçlamak onlara kendilerini iyi hissettiriyor mu? Elbette hayır. Genellikle çocukluklarında yaşadıkları kötü deneyimler onların ebeveynlerini sorgulamalarına daha sonra sebep olmaktadır. Ebeveynlerinin onları anlamadığını, destek olmadığını ve çıkarları doğrultusunda kullanıldıklarını fark ettiklerinde onları sorgulayarak suçlamaya başlıyorlar. Gerekli ilgiyi görememişse, kardeşleriyle arasında bir adaletsizlik uygulanmışsa, ihmal edilmişse ya da anne baba rollerini ve sorumluluklarını yerine getirmemişlerse, çocuklarıyla sağlıklı bir iletişim kuramamış, empati yapamamışlarsa, bu durum büyük bir ihtimalle ileride, yani çocukluktan sonra yaşanacaktır. Bağlanma teorisine göre ise güvenli bağlanamayan çocuklar ilerleyen hayatlarında bir yandan ebeveynlerini suçlarken diğer yandan da kendi sosyal ilişkilerinde, romantik ilişkilerinde huzuru ve sağlıklı ilişki dengesini kuramamaktadırlar. Çok kısıtlayan da çok serbest bırakan da ileride çocuk yetişkin olduktan sonra yaptıklarından dolayı sorgulanabilir, suçlanabilir ve eleştirilebilir. Yetişkin hayatındaki karşılaştığı zorluklarda sebep olarak anne babayı suçlayanlar bir nevi kendilerini rahatlatırlar. Böylece duygusal acılarını, birikmiş acılarını dışa vururlar. Suçlama davranışı basit bir davranış değildir. Arkasındaki sebebe iyi bakmak gerekir. Bu davranışın arkasındaki dinamikler ve kökenler özellikle bir uzman yardımıyla araştırılmalı, öğrenilmeli, hatta mutlaka düzeltilmelidir. Çünkü burayı temizlemeden ve düzeltmeden yetişkinin hayatında belli yerler eksik kalacak, yanlış bir rotada da ilerleyecektir. Temeldeki öfke, hayal kırıklığı, hüzün, kızgınlık gibi o yoğun duygular aşılmalıdır. Suçlama davranışı genellikle öz saygı eksikliğine ve de duygusal bir dengesizliğe sebep olur. İşte tam bu noktada toplumsal ve kültürel etkiler araya girer. Toplumun beklentisi sanki anne babanın beklentisiymiş gibi yansır.
Dolayısıyla çocuk öfkesini anne babasına yöneltir. Kültürel geçmiş, yaşanılan coğrafya, aile dinamikleri yetişkinin ebeveyniyle ilişkisini şekillendirir. Mesela çevresindeki ebeveynler kendi çocuklarının ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar, hatta evlendiriyorlarsa kendisi bu ihtiyacının karşılanmadığını gördüğünde anne babasını suçlayacaktır. Çeşitli medya platformları özellikle günümüzde gençleri de ebeveynleri de yönlendiriyor. Bundan etkilenen bireyler de karşıdakini suçlayabiliyorlar. Sonuç olarak suçlama davranışı psikolojik bir durumdur. Kişisel gelişim ve ilişkiler üzerinde de derin bir etkisi vardır. Bu tür yetişkinler genel olarak öz değerlerini sorgulamaktadırlar. Kendi değersizlik duygusunu bastırmakta, bağlanma sorunları olan, duygusal meydan okumalar yaşayanlardır. Arkadaşlık bağları, romantik ilişkiler, iş ilişkilerinde de zorlukları beraberinde getirir. İşte tam olarak burayı çözmek gerekir. Bunun için de bireysel ve aile terapisi idealdir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.